Benim kafamın tasını attırma.
Hayır.
Beni de o manyak adamlarını da sikte bular, paramparça eder, asfalt diye İstanbul'un sokaklarına dökerim.
Hayır oğlum, hayır, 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 hayır. Sakin, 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 sakin. Tamam, sakin, sakin.
Herkes haddini bilecek ulan!
Herkese merhabalar arkadaşlar. Akşam Bozo benimle beraber eve gitmişti. Tekrardan Dürzü buraya gelmiş. Allah'tan kavga etmediler. Yalnız Bozo oraya girdi yanlarına. Şila, ayağını dışarıya çıkart. Zibidi. Ee, üç tane horoz var arkadaşlar. Paylaştım sizlere de. Ee, daha genç, yeni yeni işte e, üste çıkıyorlarmış, öyle söyleyeyim. Ee, genç aldığımız iyi olur diye düşündüm. Ee, yine bir canlı gözüyle bakacağım arkadaşlar. Ee, şöyle renk, renk tonları biraz daha şöyle e, göze hitap edecek bir şey olsaydı. Evet, siyah olan güzel de diğerleri canlı görmek lazım ya, bilmiyorum da. Onlara bakacağım. Edi, Büdü <laughs> güzel bakıyorlar. Edi ile Büdü'ye de süt getirdim arkadaşlar. Güzelce içtiler. Ee, gel, gel, gel kızım gel. Pis, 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 pis. Şimdi arkadaşlar, hani bu köpek beslemek e, biliyorsunuz gerçekten de hastalık arkadaşlar. E, artı kuş beslemek de aynı şekilde köpek gibi, o da bir hastalık. E, gerçekten de hani başlayan insan, hani köpek beslemeye başlayan insan veya e, kuş beslemeye başlayan insan inanın bırakmakta gerçekten zorlanıyor.
Şimdi e, bu iki hayvan gerçekten de hastalık. E, şuna da emin olun arkadaşlar. Vallahi bu tavuklar da hastalık. Gerçekten de acayip hastalık. Yani e, çoğalttık, biraz daha çoğaltacağım diye e, sürekli bunun hesabını güdüyorsunuz. İşte şu kadar daha alsam ne olur, şu kadar daha alsam ne olur. Yani ben şu anda e, yüz taneyi hesap ediyorum arkadaşlar. Nasip olursa. İnanın buna, eğer yüz tane alayım, ulan acaba yüz elli mi yapsak? Acaba iki yüz mü yapsak? Muhabbetine yüzde yüz gireceğiz arkadaşlar. Ee, evet kötü, kötü mü olur, iyi olur. Ama yani buradaki demek istediğim gerçekten de köpek ve e, güvercin ne kadar beslemesi hastalıksa tavuk da aynı şekilde arkadaşlar. Vallahi insan başladı mı bırakamıyor. Ee, çok güzel bir şey. E, yumurtalara girmedim. Hani bir beraber yumurtalara girelim arkadaşlar. Bir bakalım ne var ne yok. O tosun paşalar bir kemik kemirsinler bakalım. Ben başka iş için çıkarıyorum. Bunlar kemik kemiriyor arkadaş. Başka işinizi yapın sana. <laughs> Evet. Ah. Kızlar, kızlar. Merhabalar kızlar. Var mı bir şeyler, bizim kurt yine yatmış herhalde. Dört. Kabarma bana. Bana kabarma. Dört. Bakayım bir. Sayayım da ondan sonra geri yat. Dört. Üç daha yedi. Yedi. Sekiz. Sekiz. Çekin bakayım. Ak kızlar. En temiz sen mi kaldın? Ne oldun kız? <laughs> Ha bir de o. Bunlar temiz duruyor. Sekiz mi dedik arkadaşlar? Sekiz. Bazen bunların içine gömülüyor. İyice bakalım. Sekiz, sekiz, sekiz. Sekiz. Edi geldin buna. He? Edi. Sekiz. Dokuz, on, on bir. Yok lan, ne yaptı lan, kafam karıştı. Edi sen benim kafamı karıştırdın ya. Allah Allah, tam ya diyor ya. Dört burada vardı. <clears throat> Üç burada vardı. Yedi. Sekiz doğru. Sekiz. Sekiz, dokuz, on, on bir. On iki. Şuralara hiç yapmadılar arkadaşlar. On iki tane yumurtamız var. Değil mi Edi? Ha? Edi Bey. Hadi Edi hanım mısın bey misin? Bilmiyorum ki. Ha? <laughs> Kediyle pek alakam olmadığı için arkadaşlar. Bir ara bir, bir iyice bir kontrol edelim. Acaba dişiler mi erkekler mi?
Kızlar olmadı bu. Kork, korkutma, korkutma, gel. Büdü. Gel yanıma. Gel yanıma. Gel. Pis, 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 pis. Gel. Gel kızım yanıma gel. Gel. Tavukları korkuttun gel. Tavukları korkuttun tavukları tavukları tavukları. Tavukları korkuttun tavukları. <laughs> Büdü. Büdü. Büdü sen erkek misin dişi misin? Veya anlayan arkadaşlar olursa şöyle bir göstereyim ya. <laughs> Büdüş. Büdüş. Gelin hadi dışarı çıkalım gel. Gel. Gelin bana gel gel. Hadi büdü. Gelin bana. Gel. Kemik yerken bak o da hançer ona hırlıyor. Ben de o ona hırlıyor sandım. Ama Şila da az değil ya arkadaşlar. Gerçekten de e, hançerle yani belki de abartmıyorum yani, gerçekten tutuşsa belki hançeri alabilir arkadaşlar Şila. <laughs> Vallahi bak. O derece. Hançer sen kafayı yemedin oğlum. Şila kızana gelmiş sen ona ters yapıyorsun. Sen kemiğini vermiyorsun o sana. Bak anam Şila acayip kokuyor arkadaşlar. Ben dişi aslan diye boşuna demiyorum ya. Kukreyişine hastayım Şila'nın. Hadi alabiliyorsan al hadi. Hançer. <laughs> Alabiliyorsan al hadi. İkisi de birbirine kilitlendiler arkadaşlar.
Vermez oğlum, vermez. Hançer sen kurdusan bak bu da aslan aslan. <laughs> Kafayı çalıştır bak, sen o artistlik yapma bak, kızana geldi diyorum oğlum, kafayı çalıştır. Heh. Kızana geldi dedim, benim fıstık kızım. Ben fıstık kızım benim. Hı? Kızana geldim desene. Kızana geldim desene. Oğlum kafayı çalıştır kafayı. Dürzü. <laughs> Babacık, babacık. Ne oluyorsunuz orada? Vallahi hepsi de dinamitin yuvasından çıkıyor. <laughs> Ulan. Dinoş. Tavuklarla mı yattın kız? Ha? Ha bir daha çıktı. Koylu kızı. Sen de mi oradaydın? Ha? Maviş. Maviş kız. Gel bakayım gel. Maviş. Bu da sarı maviş. Kuruk kuruk. <laughs> Köylü kızı. Fıstık. Koca kız oldun. Koca hanım oldun hanım. Koca bir hanım oldun. Ediş. Edi. Bir yandan da bozo kukluyor oradan. Bozoyu bağladım arkadaşlar. Bir yandan da o kukluyor. Ama lan aç yer. Şu kemik olayına var ya. Bir uyuz oluyorum. Bir uyuz oluyorum. Dürzülere.
Ben ne için çıkarıyorum, siz ne için uğraşıyorsunuz? Gel ben buraya. Gel. Bak bak bak. <laughs> Ulan hançer. <laughs> Rezillik yapma. Rezillik yapma. Et kurudu ya arkadaşlar. Eskiden bilir misiniz etler böyle kurutup da yerdik. Mükemmel bir tada e, yani e, tadı yüzde elli ise yüzde yüz olurdu yani böyle kurutunca. Aynı o hesap e, hoşlarına gidiyor arkadaşlar. Yedi. Tavukları korkutuyorsun. Zibidi seni. Seni zibidi. Gel buraya. <laughs> Tavuklar daha kedilere iyice alışmadılar ya arkadaşlar. Hayvanlar daha ilk defa görüyorlar. O yüzden tedirgin oluyorlar, korkuyorlar. Şila. Şiloş. Hançer bir git de şu Şila'yı kaldıracağım. Gel bakalım kızım. Gel bakalım kızım. Gel. Hay hay hay. Hadi al. Hadi al. <laughs> Ha? Oraya bakacaksın oğlum. Kafayı çalıştır. <laughs> Oraya ne bakıyorsun? Oraya bak. <laughs> Dürzü. Öyle. <laughs> Bırak bakayım şunu. Bırak şunu. Hey. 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 Zibidi. Gel buraya. Gel gel. Yok. Tamam. Bir bırakın şunu ya. Zibidilik yapmayın. Arkadaşlar bakın burada da kayısı ağacımız çıktı. Bakın tam şurada. Tamam Hançer gel buraya. Tamam. Vallahi hançer yine alır herhalde bu. Hiç bulaşma. Bulaşma oğlum, bulaşma. <laughs> Sana ne oluyor ha? Sana ne oluyor? Hayırdır? Gel buraya. Gel buraya. Hayır. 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 Şşş. Hayır, gel buraya. Dur. Dur, elim buktun. Vay zibidi vay. Oğlum hançer sende hiç kafa yok. <laughs> Hançer sende hiç kafa yok. Vay zibidi vay. <laughs> Neyse arkadaşlar. Şu çıkan kayısı ağacımızla videomuzu sonlandıralım. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere arkadaşlar.